Bir zamanlar Ankara'nın hareketli bir mahallesinde Nehir adında 8 yaşında bir kız çocuğu yaşarmış. Nehir, okulda çok başarılı olmasına rağmen bazen ders çalışmak yerine oyun oynamayı tercih ederdi. Bir gün matematik sınavına hazırlanması gerekirken dışarıda arkadaşlarının ip atladığını gördü ve dayanamadı. "Sadece biraz oynayacağım" diye düşündü ve ders kitabını bir kenara bırakarak onlara katıldı. O gün sınav için yeterince çalışamadı ve sınavda beklediği gibi bir sonuç alamadı. Eve üzgün döndüğünde annesi ona kızmadı. Sakin bir şekilde, "Nehirciğim, her şeyin bir zamanı vardır. Oyun oynamak güzeldir ama sorumluluklarımızı da yerine getirmeliyiz. Gelecek sefere önce dersini çalış, sonra gönlünce oyna," dedi. Nehir annesinin sözlerinden çok etkilendi. O günden sonra sorumluluklarını ertelemeden yerine getirmeye, derslerini zamanında çalışmaya karar verdi ve anladı ki disiplinli olmak ve zamanı doğru kullanmak hem başarılı olmasını sağlayacak hem de oyun oynamak için daha çok vakit ayırabilecekti. Böylece Nehir'in gönlü ferahlık doldu. Çünkü sorumluluklarını yerine getirerek hem mutlu olmuş hem de dersini almıştı.